Sevgili izleyenler. Peki Beşiktaş'ı konuştuk. Dün Çaykur Rizespor'u 6-0'la geçti demiştik. Bir mücadele daha vardı. O daha önemli bir maçtı. Onu da konuşacağız. Trabzonspor'un Göztepe ile olan mücadelesinden bahsediyoruz. Trabzonspor kritik bir 3 puanın sahibi oldu bu mücadelede. Rakibini tek golle kendi evinde devirmeyi başardı sevgili izleyenler. Biz de detaylara bakacağız hemen. Yerel basına acaba nasıl yansımış bu skor, hemen sizlerle buluşturalım istedik sevgili izleyenler. Öncelikle ekranlarımıza gelecek gazete Taka gazetesi olacak. Hemen sizlerle buluşturalım istiyoruz. Ulusal gazeteleri öncelikle ekranlarımıza getireceğiz. Ardından yerel basınında nabzını tutuyor olacağız. Ulusal gazetelerimizle hemen başlayalım. Sabah gazetesi ekranlarımıza geliyor. 15. sayfa karşımızda. Trabzonspor Göztepe'yi Ekuban'la yıktı ve bay haftasına 3 puanla girmeyi başardı. Başlık şöyle: fırtına geliyor şeklinde olmuş. Takım savunmasıyla kalesini korudu Bordo Mavliler. Djaniny'nin hazırladığı pozisyonda Ekuban'la öne geçtiler. Nwakaeme'nin de bir vuruşunun direğe takıldığını söyleyelim sizlere sevgili izleyenler. Bu sonuçla ne oldu derseniz puanını 26'ya yükseltti ve Avcı'yla da çıkış yakalamıştı zaten. Avcı sonrası dönemi de konuşuyoruz Trabzonspor adına. Bunu da bu skorla beraber sürdürmüş oldu. Ekuban özellikle biliyorsunuz Trabzon'da öne çıkan, Trabzonspor'da öne çıkan isimlerden biri, belki de ilki oldu sevgili izleyenler. Abdullah Avcı'nın söyledikleri de çok önemli tabii ki maç sonrasında. Adım adım biz yavaş yavaş yükseleceğiz dedi. Güzel bir çıkış gösterdiklerinin de altını çizdi ve yavaş yavaş büyüyecek bu takım, buna destek olalım yorumunu yaptı. Her seferinde de bir tık üzerine koyarak gidiyoruz ifadesini kullandı. Ne puana ne sıralamaya bakıyoruz. Bir sonraki haftaya nasıl hazırlanıyoruz biz ona bakıyoruz dedi ve maç maç aslında gittiklerinin de altını çizdi açıklamalarından bunu anlıyoruz teknik direktör Abdullah Avcı'nın. Devam edelim şimdi diğer sayfalarla, bakalım hangi sayfa ekranlarımıza gelecek. Sabah görmüştük. Bir de hadi gelin sizlerle birlikte foto maçı detaylandıralım. Foto maçın 4. sayfası karşımızda. Başlık zirveye koşuyor şeklinde olmuş. Karagümrük'ten sonra Ekuban'ın golüyle İzmir ekibini de devirmeyi başardı Bordo Mavili takım ve 2'de 2 yaptı. Zirve tırmanışını da sürdürmüş oldu. Avcı'nın golcüsü Ekuban. Fırtınanın forveti dün de Göztepe'ye attı sevgili izleyenler ve Avcı'nın gelmesinin ardından tam 5 gole de ulaşmış oldular. Şimdi bu maç çok önemliydi. 26 puana çıktılar ve tam 10 sıra birden yükseldiler. Avcı yönetimindeki sıralamadaki yükselişiyle de dikkat çekiyor. İlk 8 haftada ne oldu derseniz biraz hafızalarımızı şöyle geriye alırsak 17. sırada yer alıyordu. Ligin 17. haftasının sonuna baktığımızda Puan cetvelinde 10 sıra tırmanışa geçtiğini görüyoruz. Yani 26 puanla 7.liğe yükseldi. Üstelik zirve yarışındaki takımlarla da puan farkını oldukça erittiğini görüyoruz sevgili izleyenler. Aradaki makas oldukça daralmış durumda. Trabzonspor'da buradan bir çıkış yakalaması bekleniyor. Aslında çıkışı yakaladı, o çıkışı sürdürmesi de bekleniyor Trabzonspor'un sevgili izleyenler. Bu arada tabii birkaç istatistik daha skorların yanında, oluşan puan durumunun yanında da göze çarpan birçok istatistik de var. Onu da sizlerle buluşturmak istiyorum. Son 9 haftada sadece 5 gol yemiş. Yani özellikle Avcı'nın gelişinden sonraki süreçte o defanstaki toparlanma dikkat çekiyor. İlk 8 haftada en fazla gol yiyen ki 15 goldü. İki takımdan bir tanesiydi Trabzonspor. Son 9 haftada kalesinde sadece 5 gol gördü. Erzurum, Ankaragücü, Kayseri, Hatay, Göztepe maçlarında kalesini kapattı. Sivas, Rize, Karagümrük'te birer, Galatasaray'dan da 2 gol yedi. İlk 8 haftada maç başına 1.8'di gol yeme ortalamasından bahsediyorum. Son 9 haftada kalesinde maç başına 0.55 gol ortalamasıyla oynadığını söyleyelim. Ama tabii burada savunmadaki başarı kadar Uğurcan'ın da performansındaki o yükselişe, o parlamaya vurgular yapmak gerekiyoruz. Çünkü Fotomaç gazetesi Uğurcan örümcek adam gibi yorumunu yapmış, kurtardı. Tabii o toplarla alakalı olarak sevgili izleyenler. İlerleyelim. Fotomaç'ı da gördük. Bakalım hangi sayfa bizi bekliyor. Fanatik gazetesindeyiz bu sefer. Fanatik gazetesinin 8. sayfasındayız. Trabzonspor'un hocasının burada açıklamaları yer bulmuş durumda. Kendisine Göztepe galibiyetinin ardından değerlendirmelerde bulundu hoca. Taraftar olsa erken koparırdık dedi. Biraz seyircisiz maçlara da vurgular yaptı Abdullah Avcı. Bu takım adım adım büyüyecek. Her hafta ne aldığımız puana ne de sıralamaya bakıyorum. Bir sonraki maça nasıl daha iyi oluruz ona bakıyorum. O şekilde çıkıyorum dedi. Taraftarlara tekrar destek çağrısı yaptı. Bugün belki tribünde olsalar maçı daha erken koparabilirdik ifadesini kullandı. Ve onlar da bizim için çok çok önemli diyor. Bu arada tabii Berat Özdemir biliyorsunuz Trabzonspor'un renklerine kattığı isimden bahsediyorum. İlk isim buydu ara transfer döneminde. Uzun süredir Berat'ın adını duyuyorduk ve Trabzonspor formasını giyecek. Büyük takımlarla da adı anılmaya başlanmıştı Berat'ın. Onun transferiyle ilgili de konuştu. Orta sahayla ilgili talebim vardı. Bunun bir tanesi gerçekleşti Berat transferiyle ilgili dedi ama yine de transfer ihtiyacının bir şekilde de altını çizmeyi sürdürüyor Abdullah Avcı sevgili izleyenler.
Ekuban Show sürüyor bu arada. Ekuban'ın o performansına vurgular hemen hemen her gazetede kendisine yer bulmuş durumda. 4 gün önceyi hatırlayın. 4 gün önce Karagümrük mücadelesi oynanmıştı ve biz o maçtan sonra da Ekuban'ı konuşmuştuk hatırlarsanız. Müthiş bir golle maçı kazandırmıştı deplasmanda attığı o müthiş golü hatırlayın, hala hafızalarımızda. Dün de galibiyeti getiren isimdi. Şimdi Akyazı'da çıktığı son 4 karşılaşmaya bakıyorum kendi evinde. Tam 4 gol kaydetti. Takımın da en golcüsü konumunda şu anda Ekuban sevgili izleyenler. Fotomaç gazetesine uzanalım hemen. Fotomaç'ın da 5. sayfası bizlerle buluşacak. Avcı her hafta daha iyiye gittiklerini söyledi. Adım adım büyüyeceğiz, muazzam oynuyoruz dedi. Bu da Ağaoğlu'nun açıklamaları kendisine yer bulmuş durumda gazete sayfasında. Her seferinde bir tık daha üzerine koyduklarını söyledi. Hem Ağaoğlu hem de Abdullah Avcı takımla ilgili çok olumlu açıklamalara imza attılar sevgili izleyenler. Enzo Perez aşkı bu arada hala devam ediyor. Onun da altını çizelim. Orta sahada Arjantinli geleneğini sürdürmek istiyorlar. Sosa sonrası Perez için de bir baskı olduğunu söyleyelim. Takvim gazetesinin 15. sayfasına da uzanalım. Fırtına zirveye göz dikti. Ligde av mevsimi devam ediyor. Başlık bu olmuş. Takvim gazetesindeki yine tabii ki Ekuban'ın performansına, o golüne vurgular olduğunu da söyleyelim. Fanatik 9 göreceğimiz son sayfa sevgili izleyenler, hemen Fanatik'e de uzanalım. 9. sayfa ekranlarımıza gelsin. Orada da transfer haberi, Enzo Perez haberi kendisine yer bulmuş durumda. Hızlı bir giriş yaptı devre arası transfer dönemine Trabzonspor. Berat geldi. Birçok isim daha var listede. Onların da bir bir gelmesini bekliyor şimdi taraftarlar. Genel olarak ulusal basının detaylarını, manşetlerini sizler için detaylandırmaya çalıştık. Şimdi de bir görüş alacağız sevgili izleyenler. Bir Skype bağlantımız daha olacak Trabzonspor'un son görüntüsüyle ilgili olarak. Hamdi Arslan şu anda karşımızda yorumlarıyla bizlere eşlik edecek. Hamdi Hocam hoş geldiniz. Nasılsınız?
Teşekkür ederim Çiğdem. Günaydın, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler hocam.
Sabah sabah, sabah sabah ilk kez yayınım olacak <laughs> herhalde. Çok daha keyifli, çok daha diri bir yayın olur.
Evet, sizi özellikle bağlamak istedik. Keyifli yorumlarınızla bize eşlik edin istedik hocam. Ben dinlediyseniz genel hatlarıyla şöyle Trabzon'un manşetlerini vermeye çalıştım.
Teşekkürler.
Ulusal basında çok güzel manşetler var. Birazdan yerel basına da bakacağız. Oradaki ifadeler de çok güzel. Önemli de bir tabii galibiyet oldu Göztepe karşısındaki bu galibiyet. Siz bir teknik adam gözüyle nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii ki çok önemli bir süreçti. Yani bakıldığı zaman Trabzonspor bundan önce çok hafta hafta değerlendirildi Çiğdem. Bu hafta hafta değerlendirme Trabzonspor'u zaman zaman hep olumsuz gösterildi. Yani çok yeni bir teknik, yani kötü başlayan bir 7 hafta, 7 haftadan sonra yeni gelen teknik direktör, yeni bir oyun yapısı, yeni oyuncu bir grubu.
Yani Abdullah Hoca'nın her şeyi yavaş yavaş ilerlemesi belki futbol adına insanlara çok tatmin etmedi ama yani bugün gelinen noktaya bakıldığı zaman Trabzonspor bu heyecan içerisinde var gibi duruyor, olacak gibi duruyor.
Hı hı.
Görüntü o. Her geçen gün hem oyuncu performansı anlamında hem de takım yapısı, takım şablonu anlamında bir şeyler daha iyi gidiyor.
Hı hı.
Bu da bence Trabzonspor'un Abdullah Hoca'nın ilk gün söylemiş olduğu söylemi bugün bize daha net anlatıyor.
Hı hı. Peki hocam şunu soracağım. Abdullah Avcı'lı, hani Trabzonspor'u konuşuyoruz. Sezon başına göre ciddi bir orada yükseliş var. Bu arada biz de bir yandan yerel basındaki o manşetleri, ya nasıl yansımış bu galibiyet yerel basına, o başlıkları izleyenlerle de buluşturuyoruz sizle bağlantımızı sürdürürken. Sizin beklentiniz neydi Avcı başa geldiğinde? Beklentileri karşılayabildi mi hocam?
Yani tabii ki yani çok kısa süreli bir beklentim yoktu. Çünkü Abdullah Hoca'nın yapısını bildiğimiz için Abdullah Hoca sonuçta yani bu takımı daha uzun vadede daha net oyununu yakalayana kadar sabırlı oynayacak, sabırlı düşünen bir teknik adam. Bunu oyuncularıyla da bu paylaşım içerisinde her zaman oluyordur ki söylemi de buydu zaten. Yani o yüzden ben diyorum yani bu yani yerel basın olsun, ulusal basında çok olmadı ama yerel basında Trabzonspor her hafta siyah beyaz gibi değerlendirildi. Yani hele Galatasaray maçından sonra Trabzonspor ligi de kaybetti denildi.
Evet.
Trabzonspor yani artık kötü yüzünüz ortaya çıktı da denildi. Yani çok olumsuz konuşuyor. Bu siyah beyazlar Trabzonspor'u biraz, yani biraz değil baya baya aşağıya çekiyor ama yani ben bu takımın bu seviyeye hatta daha iyi bir yerlere geleceğini tahmin ediyorum. Ve beklentim de bundan yana Çiğdem.
Evet, şimdi baktığımızda az evvel de izleyenlerle buluşturmuştuk. İlk 8 haftada 17. sırada yer almış ve baktığımızda 10 sıra birden tırmanmayı başarmış ki 26 puanla 7.liğe kadar yükseldi. Şimdi üstelik baktığımızda üstündeki takımlara o puan farkını da iyice kapattı. Oradaki makas da oldukça eridi, bunu görüyoruz. Buradan zirveye oynar mı sezon boyunca şampiyonluk şansını belki erken ama siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Yani tabii ki geçen seneye bakılsa çok dezavantajdan başladı bu yıla Trabzonspor. Yani özellikle oyuncu değişimi, yapılan transferlerin takım içerisindeki uyumu, kaybedilen bir 7 haftadaki o heyecan, o coşku bir yani olumsuzluklarla başladı lige. Ama bakıldığı zaman ligde artık herkes kaybediyor. Yani şu an Beşiktaş'ın istikrarlı bir formu var. Gaziantep'i kutlamak gerekiyor.
Evet.
Yani buna Hatay'ı da katabiliriz. Ama yani herkesin herkese kazanabilecek olduğu bir oyun oldu artık futbol. Yani maç önü skor hikayelerini bulmak çok zor. Yani ben o yüzden bu Trabzonspor'un bu dengeli gidişi, bu doğru gidişi, transfer döneminde de tabii ki hamleleri Yani bu takımı çok farklılaştıracağını ben düşünüyorum. Yani dün sezon başından beri belki performansla memnun olmayan taraftarın Abdülkadir Parmağan oyunu bize huzur verdi, keyif verdi. Hüseyin'i uzun zamandır oynamıyor, maça döndü.
Evet.
Çok daha farklı bir konumda. Yani oyuncu performansı da artıyor Çiğdem. Bu takıma da yansıyor. Daha moralliler, daha istekliler. Tabii ki yarışın içerisinde ben olacağını düşünüyorum Trabzonspor'un.
Şunu da soracağım şimdi, son 9 haftaya baktığımızda o performansta, yani tabii Abdullah Avcı'lı dönemle beraber konuşuyoruz. Arka bölgede oldukça bir iyileşme söz konusu. Sadece 5 gol yemiş son 9 haftada. Ön bölgede hep eleştirilmişti Abdullah Avcı geldiğinde dahi. Orada bir toparlanma var mı? İhtiyaçlar var mı transfer? Mesela şimdi Berat geldi. Hoca onunla alakalı dedi ki istediğim orta sahalardan bir tanesi geldi. Demek ki başka talepleri de olacak. Hem hücum hattı adına hem orta saha adına. Sizin tespit ettiğiniz noktalar nereler? Transfer ihtiyacı bölgeleri olarak soruyorum daha doğrusu.
Yani tabii şimdi geçen seneyi bir düşündüğümüzde geçen sene öndeki bölgedeki oyun, hareketlilik, farklılık, heyecan çok farklıydı. Şimdi bizler bir anda onu yakalamak istiyoruz. Ama yine geçen seneki oyuncuların hemen hemen Charlotte'u kenara koyarsak diğerleri hep orada duruyor. Yani Nwakaeme bu sene performansı çok inişli çıkışlı. Ekuban sakatlık geçirdi. Yani Abdülkadir Ömür performansını tam yakalayamadı, sakatlık geçirdi, hastalık geçirdi.
Evet.
Yani orada bir karmaşa yaşandı. Djaniny, Afobe yeni bir oyuncular. O yüzden şimdi baktığın son haftalarda Nwakaeme ile özellikle Ekuban'ın performansı biraz öne çıkınca Trabzonspor önde de farklı oyunu ortaya çıkıyor.
Değil mi?
Buna Abdülkadir...
Ekuban özellikle, yani Avcı'nın gelmesinin ardından, affedersin araya girdim ama 5 gole ulaşmayı da başardı.
Yok, rica ederim.
O da parlayan bir görüntü sergiliyor dediğiniz gibi.
Yani Çiğdem oyunda skordan daha ziyade takım içerisindeki heyecanı takımı farklılaştırıyor.
Doğru.
Benim için bu çok daha önemli. Yani bazen duran bir takımı bazı oyuncular hareketlendirir ama Ekuban bu rolü çok üstlendi.
Hı hı.
Ben bu rolün biraz daha paylaşımcı olmasını isterim. Yani Nwakaeme buna az katılıyor. Ömür daha yeterli katılmadı. Djaniny bence herkes olumlu bakıyor ama her geçen hafta fiziksel performansını toparladığı süre içerisinde ben de Trabzonspor'un oradaki ihtiyacını tam olması ama bir bölümünü karşılar diye düşünüyorum. Transferde neler düşünür? Evet, Berat çok doğru bir transfer, çok keyifli bir transfer. Yani yine önde bence alternatif oyuncular arayacak diye düşünüyorum.
Hı hı.
Belki gelecek planlamasında değil ama bu senede en azından alternatif doğru oyuncu için ön tarafa oyuncu denemesi içerisine gireceğim.
Hı hı.
Arka tarafta biraz daha rotasyonlu oynayabiliyor Abdullah Hoca.
Perez'i de sorayım son olarak hocam. Çünkü o kadar uzun süredir gündemde ki sadece bu sezon adına değil, birçok bir transfer döneminde konuştuk. Berat Sanos'a Enzo Perez'i istiyorlarmış yine orta saha transferi olarak. Bir Arjantinli geleneğin herhalde orada devam ettirilmesi de gündeme gelmiş durumda. Ya orta saha adına anladığım kadarıyla siz Berat'ı olumlu bir transfer hamlesi olarak yorumluyorsunuz. Ne tip bir orta saha almalı? Avcı'nın kafasında ne var sizce bu anlamda?
Yani şimdi orada 3 oyuncuyla başlayan sezon başı bir oyun yapısı vardı. Yani Baker, Abdülkadir Parmak ve Flavio. Yani bakıldığı zaman buradan bir oyun yakalamaya çalıştı Abdullah Hoca. Zaman zaman oyuncuların pozisyonunu değiştirerek bunu denemeye çalıştı.
Evet.
Ama biraz olsun orada yani oyun başlamada değil de oyunu öne taşımada bir eksiklik gördü. Bunu ilk başta Baker'la gidermeye çalıştı. Sonra son haftalarda Parmak'la oynamaya başladı. Biraz daha iyi toparlandığını ben düşünüyorum. Yani burada biraz daha ofansif bir orta saha oyuncusu. Aslında o bölgeye alternatif arıyor ben Abdullah Hoca. Yani belki evet Berat çok kesin bir oyuncu olabilir Trabzonspor'a geldiği zaman ama orada alternatifi yaratmaya çalışıyor Abdullah Hoca.
Hı hı.
Çünkü orada alternatif oyuncu yok. Biraz daha oyunu tutan oyuncu grubundan, yani oyunu belirleyici oyuncu arıyor Abdullah Hoca. Ömürünün yanına aslında o oyuncuyu bulmaya çalışıyor. Yani bunlardan Perez bunlardan biri olabilir ama ben hoca transfer ağırlığını orta sahaya vereceğini ben düşünüyorum.
Hı hı. Peki Hamdi Hocam, çok teşekkür ederiz değerli yorumlarınız için ve yayınımıza katıldığınız için diyelim, katkılarınız için. Yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, kolaylıklar dilerim.
İyi yayınlar diliyorum. Teşekkürler.
Çok teşekkürler. Evet, Hamdi Hoca'yla bir bağlantı gerçekleştirdik, Skype bağlantısı.